Evet, yeni bölümden herkese merhaba. En son açık artırmalarımızı yapmıştık. 25K paramız kalmış. Bununla kendimize bir geliştirme alabiliriz aslında. Çok fazla silo koyuyoruz artık satışlarda. Belki bir geliştirme olarak bunu alabiliriz. Güzel. Sonra bakalım neler var. Atölyede hız. Bunlara çok fazla ihtiyacımız yok. Sadece bununla arıyoruz zaten. Gaz neymiş? Gaz bulmaya çalışacaklar. Buna da gerek yok. Köstebek kullanmıyoruz zaten. Boyut. Atların boyutunu alabiliriz ya da buradan silo genişliğini sağlayabiliriz. Biz siloya gidelim. Biz silo alalım bir tane. 10 kaldı. 2 buraya gidecek, 8. Bardan da geliştirme almaya bakalım neler varmış. 85 altına düşmez diyor. Taşkın'da %50 indirim yaparım diyor. Düşük faiz %26. Düşük faizi alalım. Bunu da alalım. Taşkın çünkü yaşıyoruz artık sürekli. 85 altına düşmemesi aslında güzel ama 3000 eder mi onu bilemiyorum. Zaten bekliyoruz. Şimdilik bu şekilde gidelim. Para da biraz üstümüze kalmış olsun. Silolarını iki kez geliştirebileceksin diyor. Tamam. Biz hemen şuradan şöyle bir alan açalım. Aa, bunda yalnız petrol yok. O alan başka bir alan. Hemen iki adam ekleyelim. Bize petrol bulsunlar. Bunu bizim buraya bağlamamız lazım. Onu da nasıl yaparız? Buradan şöyle bir hat çekersek buranın fiyatını yükseltebiliriz, uçurabiliriz. Hemen bu adamlar biraz arasın. Tamam, buradan var. Şu küçücük yeri söylemedin bana umarım ya. Yanında bir tane daha mı varmış? Keşke buradan böyle gitseydi. Satışı yapsın. Bir tane daha aldım. Şu alanı gösteriyorsun değil mi sen de? Utanmadım. Şimdi ona buraya yukarı mı çıksak şöyle hat, yoksa yeni bir tane mi yapsak? Yukarı hat çıkalım biz uğraşmadan. Biraz zaman hızlandıracağım. Evet, ikisi de bunu göstermiş gerçekten. Demek ki yüzeyde çok fazla yok bu sefer.
Peki biz bir tane silo kursak, doldursak ve sonra buradan gazı fullesek, fiyat arttığında bir anda oraya satsak nasıl olur? Ama önce bir sermaye lazım. Boruları döşememiz lazım. Şuradaki vanayı kapatabiliyor muyuz? Kapatabiliyoruz. Güzel. O zaman önce şöyle biraz fiyat çok düşük seviyelerde. Keşke alsaymışız. Biraz fiyat yükseltmesi yapalım. Tamam, yavaştan yükselmeye başladı. Sol tarafa satmaya başlayalım. Şuradan da bir tane buraya şöyle ağzı kapalı bir geçiş yapalım. Şurayı bir görmem lazım benim. Biraz büyük ama çok kötü. Çok kötü bu. Şuradan şöyle gelecek 500. Bu bizim işimize yaramayacak. Şuradaki yakıt biterse zaten patlarız. Bunu bir de şuradan şöyle bağlayacağız. Bir tane de alta bağlayacağız o zaman. 434 var mı? Tamam, geldi. Ama şunun ağzı vanayı kapatmam lazım aynı zamanda. Yetişecek mi? Kapattım. Satışımızı şuraya yapalım önce. Hazır fiyat yüksekken. Başka petrol kuyusu nerede var acaba? Biz şu değnekçilerden arayalım bakalım. Şunu göstermez umarım. Görüyoruz çünkü onu. Yakıt bitmek üzere. Şu hizalarda yoksa patlarız. Köstebek de atalım şuraya, bakalım ne olacak. Fiyat burada yükselmeye başladı. Bunları da sattığımızda başka yakıtımız yok. Satmasın o zaman. Önce bir tutalım.
Var mı petrol? Bunu gösterdin gerçekten. Şöyle bir şey yapacağız o zaman. Bunu buradan buna bağlayacağız. Öncelikle. Biraz zaman geçsin. Tamam. İki vanayı da açacağız. Sonra buraya pahalıdan satacağız. Yavaştan satışa başlayalım. Bir tane daha alalım. Şöyle. Bu bir kuyu şeyi sattığında 150 gelirse. Tamam, bu vanayı açtık hemen. Şurada bir tane buldum ben. Vallahi ipten döndük gibi oldu ama hala para konusunda sıkıntılarımız var. Bir köstebek veya köstebek yollamayalım. Para biraz var. Burayı açalım. Şu gazla oraya biz biraz daha destek atabiliriz. Şuradan çekersek. Tabii o gazın desteği buraya gitmesi lazım ki fiyatı boostlasın ama kötü oldu. İstediğim gibi olmadı. Burada bir tane daha bulduk. İki. Şunu bağlayalım. Bunu da bağlayalım. 350. Ne kadar var? 78'e satalım biraz. Burası gelsin. Bunlar hep boşta. Tek bir makine çalıştırıyoruz. Biraz kötü oldu. Fiyat artıyor. Buradan buraya, buradan buraya gitsin bu. Şurası komple kapalı mıymış? O zaman şöyle dolanacak. Taşkın olacak galiba. İndirimli taşkınımız vardı ama şöyle bir deneyelim. Olmadı. Biz bu sefer hiçbir şey kazanamadık ya. 470 zarardayız. Vallahi çok kötü oldu.
İlk defa şöyle eğrimiz ters yöne döndü. Neyse ki bir sonraki yere girecek kadar paramız var. Arazi arttırmasına girelim bakalım. Bunların girdiği yerlerde 32-30 varmış. 47. Şuraya hemen girecekler ama bir basalım tekten. Tabii ki girdiler. Hemen bir üstüne gidelim. Tamam, kabul ettik. 7000 var. Herhangi bir şey yapamayız. Şu zaten her türlü hisse sahibi olacak. O yüzden hiç girmesek de olur ama hadi girelim bakalım. 5'e kadar düşmesi lazım benim almam için ki. İmkansız o da. Ama %5 hisse işte. Paramız yok ya. Adam alacak. Evet, Joshua aldı. %5 hissesi oldu. Bunlar pek bir şey kazandırıyor mu bilmiyorum onda ama dursun bakalım. Şimdi şöyle bir yine şuradan başlayalım bu sefer. Kötü bir başlangıç. Tarasınlar. Petrol bulsun. Tamam, buraya bir tane şu seviyeye kadar bir insin bakalım. Güzel. 2 tane at. Hatta 3, 4 tane olsun. 5 olsun. Fiyat yüksek çünkü. Bunu şöyle alttan diğerine bağlayıp fiyat yükseltilebilir mi? Fiyatlar düşüyor mu? Düştü. Satışı bırakalım. Şimdi şöyle bir şey deneyelim. Bunu koyalım. Buradan 200. 200 şöyle olsa tüm paramız yeter mi? Yetmiyor. O zaman biraz bekleyeceğiz. Şunu kalınlaştıralım. Ve biz 3 tane daha at alalım. Burası daha çabuk dolsun. Fiyatlar birazcık hızlanırsa, yükselmeye başlarsa güzel olur. Tamam. Şuraya baştan satmaya başlayalım. Tamam, bu kadar yeterli şimdilik. Biz bu hattı buraya şuradan çekeceğiz. Şöyle alacağız. Sonra buraya bağlayacağız.
Şunu kapatacağız. Bu gaz burayı bufflayacak yüksek ihtimalle. Böyle gitsin bakalım. Evet, yükselmeye başladı. Biz bir araç daha alalım. Yüksel, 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 yüksel. Tamam. Şimdi buradan hemen satmaya başlayalım. Şurayı bir arayalım ne varmış. Tamam, bu güzel. Hemen buradan şöyle inelim. Buradan bir hatta çıkabiliyor muyuz? Çıkabiliyoruz. Şöyle gitsin bu da. Şöyle. Şunu kalınlaştıralım. Bu harita biraz daha rahat oldu. Kar bazında zararımızı kapatırız en azından. Acaba şuna girebiliyor mu? Şunları şöyle boşa çıkartalım bir yandan. Fiyatlar düşüyor. Şunu bir deneyelim bakalım olacak mı? Şuralara da bakalım bir yandan neler var. Burada mı var gerçekten bir tane daha? Şuradan bir hat şöyle çekersem olur gibi geliyor. Tamam. Şunu açmam lazım. Bunlar oradan bağlanır. Biz hemen şuraya bir silo daha kuralım. Fiyatlar yükselene kadar. Bunları kalınlaştıralım. Zamanımızı yetiştiremiyoruz yoksa sonra. Bu silo da mı dolmak üzere? Bir tane daha kuracağız. O zaman şuraya kuralım. Burası çünkü işimize yaramayacak. O da dolmak üzere. Fiyatlar da kendine geldi zaten. Şuradan satalım biz şöyle 23 tane. Burası artmaya başladı. Bir anda buraya döndük. Güzel gidiyor. Şuralarda yoktur umarım bir şey. Şöyle ufak ufak bakayım ama. Tamam.
Fiyatlar düşüyor ama zaten az kaldı. Satıp gidebiliriz hemen. Geleni gönder, geleni gönder. Hiç sıkıntı yok. Şurası daha yakın. Tamam. Bittik mi? Bitti. O zaman araziden çekilelim. Bakalım var mı kazmadığımız yer? Yok. Elmas da yokmuş zaten. 23 kar. Güzel. Yine diğerlerine göre güzel bir kar yaptık. Eminim biraz daha depolama alanına ihtiyacın vardır diyor. Az önce depolama geliştirmesi almıştık ya, onu yükseltmişler. Süper silo yapmış. İki silo yan yanayken onları süper silo yapmak için birleştirebilirsin. Ha, güzel. Olur olur ama 35 tabii ki de. O zaman önce açık arttırmamıza girelim. Rastgele yerlere bakıyorlar. Biz de o zaman şurayı seçelim. Haritayı bir görmüş oluruz. Açık arttırmaya 26 ile girebiliyoruz. Hatta 16 ile alabiliriz. %5 olsun bari. Neyse. 16 hizasında satın al yapacağım. Şöyle alalım. Tamam, güzel. Hisselerimizi arttırdık. Şu bardaki ne veriyor ona bakalım. 70 altına düşmez diyor. 81 altına düşmez diyor. Faiz oranlarını %40 düşürürüm diyor. Biz şu 81 garanti olsun alalım. Faiz oranı da alalım. Ve gidelim. Şu gazı bağlama işini yapmayacağım bir daha. O çok uzun sürüyor ve çok işimize yaramıyor. Böyle hemen iki asker koyalım. Bir orada bir orada. Peki şuradan şöyle bir inelim bakalım. Burada değil mi? Şuradan bağladı da. Süper. Şöyle 4 hemen koyalım. Mahşerin 4 atlısından. Buraya biraz baktıktan sonra. Oo, güzel yer. Adam yırtıyor kendini. Burada petrol var diye. Hemen şöyle paramız olduğunda bunu da bağladık. Şimdi biraz at sayımızı arttıralım.
1, 2, 3, 4. Alabildiğimiz kadar. Şunu bir geliştirelim. Biraz da keşif yapacağız şimdi. Şöyle hemen. Şunu ben böyle kocaman açacağım. Elmasımızı bulduk. Güzel. Hemen köstebeği yolluyoruz. Şurada fiyat artmaya başladı. Buraya gitsin bunlar. Güzel. Biz buradan bir hat mı çeksek? Üste bir makine daha mı koysak? Ama çok dolu bir yer gibi değil burası. Şuradan bir hat çekebiliriz. O hat çekilirken de bunları bir kalınlaştıralım. Tamam. Şimdi bu ince kalabilir. Biz bir de buralara iki tane şuradan bir hat çekelim. Bu gazlar da boşa çıksın. Tamam, boşalmış oldu onlar da. Şurada bir yer daha varmış. Başka da bir yer yok gibi gözüküyor bu haritada. Böyle baktım da çorak bir araziymiş gerçekten burası. Şunu buradan bağlayalım. Şunu bağlarsam çok hızlı gidecek. Taşkın riski çok fazla olacak. At sayısı kurtarmaz ama at alırsak da bu sefer kazanç sağlayamayacağız. O yüzden buralar bittiğinde en son bağlayıp boşa çıkartabiliriz. Şu an bu kadar at sayısı bize yeterli ya. Bu haritada çok fazla yok petrol. Tamam, burası bitti zaten. Şunu yavaştan bağlayabiliriz. Bakalım taşkın olacak mı? Olmadı. Güzel. Kalanları buraya satalım. Tamam, satışımız da bitti. Araziden çekil. Var mı yer? Yok, bu kadarmış. Güzel. Hemen hızlıdan karımızı elde ettik. Araziden kaçtık. Bir tane de elmasımız olmuş oldu. Evet. Şimdi bir açık arttırma. 35'in yanında olacak tabii ki. Dolmadı. Ama bu 26 ile de yakın. Yine de almış olalım. Şimdi para durumlarına bakıyorum. 30 var burada. Hisse açık arttırması diyelim. Ne kadar? %2 hisse için.
Bizim burada verebileceğimiz max teklif 22. 22'ye kadar düşelim. Eğer alırsa blank alır. Ben aldım. Umarım bir işimize yarar. Belediye binasında bir şeyimiz yoktu zaten. Bunlar neler veriyormuş? Düşük faiz diyor. 0.66 altına düşmez diyor. 94 bu güzelmiş aslında ama 4400'ümüz yok. Yüksek miktarda petrol içeren bir arazi mi arıyorsun? Bana parlak elmaslarından ver, ben de sana zengin bir arazi göstereyim diyor. Bunu belediye binası arazi seçimi yapmadan önce göstermez mi? Dur bakalım ama teklif alamıyoruz ki şu an, doğru. Bunu şu anda değil ama bir sonraki arazi seçiminde yapabiliyoruz. O zaman öyle yaparız. Bu bölümümüzde bu kadar olsun. Hemen sonraki bölümde kazmaya gideriz. Döndüğümüzde de elmasla en verimli arazi neyse onu seçer. Oradan daha güzel bir kazanç elde etmeye çalışırız. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız.